Filmi çekmeye karar verdik.
Ya öncelikle ben e, bu salon gerçekten e, filmi seyretmekten en çok keyif aldığım bir salon. E, akustiği, perde kalitesi çok çok başka. E, bağımsız sinemamız için gerçekten e, büyük bir kazanım. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. E, bir de Erkan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten e, bizi bu kadar iyi anlayan bir makiniste ilk defa denk geldik. Çünkü evet, çok çünkü hep böyle bir e, teknik kontrolde sıkıntı yaşıyoruz. E, işte ses patlar falan diyorlar bizim istediğimiz ama o bizden çok daha hani görseli güçlü bir film, ses seviyesi de yüksek olmalı falan diye çok iyi uyum sağladı. Tekrar çok teşekkürler. E, Jeyan bana bahsettiğinde ilk heyecanlandım ve e, böyle daha önce de insan hikayeleri üzerinden işler yapıyorduk. Ee, bir şey beni gerçekten e, heyecanlandırdıysa ve üstüne birkaç gün düşündürdüyse e, onu yapmalıyım diyorum ben. E, yani çok e, iyi ki yapmışız e, diyorum.